Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Okan Belovacıklı hocamız var. Ee, bu Sports Guru diye bir YouTube kanalı var. Orada ona haftalık sorular soruyorlar. Ee, o da işte komik, neşeli, bilgilendirici cevaplar veriyor. Ama bu haftaki şeyinde e, sorularda birisi diyor ki ona, hani o soru soran var, Barış Hoca da cevap veriyor. Diyor hocam işte bench press'in bench press'in farzı kaçtır gibi bir soru soruyor. Yani şimdi farz demek yani Allah'ın bir şeyi emretmesi demek. Yani kesin naslarla, delillerle sabit olan bir şey. Yani mesela namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi. Yani bu Allah'ın emrettiği bir şey. Yani bu farz demek yani bu Allah'ın emrettiği dini bir terim oluyor bu. Şimdi bu Allah dinimizle ilgili bir şey, böyle İslam'la ilgili böyle bir şeyi böyle sanki dalgaya alır gibi, küçümser gibi, hafife alır gibi, yani böyle espri olacak şekilde sormak. Orada hocamız diyebilirdi, gençler hani güldük, eğleniyoruz, hani böyle şeyler yapılır da. Ama böyle dinimizle ilgili, dinimizle ilgili olan bir şeyi böyle hani dalgaya almaya gelmez gençler. Hani böyle bir tepki vermiş olsaydı hem gençlere bir örnek olmuş olurdu. Şimdi hocam siz orada işte bazı hadislerde işte dörttür en azı. Bazı hadislerde altı diyen de var. Siz hepten alaya almış oldunuz haşa. Yani hepten dalgaya gitmiş oldu olay. İşte sahih hadis mi değil mi? Yani bu işler oyuna gelmez ki hocam, yani bu ciddi meseleler bunlar. Yani bu da bu şey, hiçbir şey ciddiye almayacak mıyız bu hayattan? Hiçbir şeyde böyle biz bir dur kardeşim hop, yani bu o kadar da değil, yani tamam güldük eğlendik ama o kadar da abartmayın hani. Hiçbir yerde olmayacak mı yani? Bu nerede bir dur diyeceğiz yani? Orada bir diyemez miydiniz yani gençler, hani bu dinimizle ilgili bir mesele böyle hani böyle alayı almaya gelmez. Orada bir öyle güzel bir tepki vermiş olsaydınız. Şimdi siz orada alay aldınız. Sizi dinleyen gençler hepten öyle bir olay oldu mu? Aa, farz mı? Vacip mi? O olay hakkında hadis var mı? Dünyalık bir mesele aslında ama işte sahih bir hadis var bu konu hakkında. Yani böyle adam hepten dalgaya alacak, dinden imandan çıkmış olacak. Peygamberimiz hani bir şeyi de yani kim bir mesela hayırda mesela hayırlı bir işte öncülük yaparsa, mesela diyelim ki sen birini namaza başlattın. Sen vesile olduğun için o her namaz kıldığından bir sevap da sana geliyor. Bir insan diyelim ki küfürden tövbe ettirdin. Adam hep küfürlü konuşuyordu. Veya içki içiyordu. Nasihat ettin, ona içkiyi bıraktırdın vesaire. Yani hayırlı bir işe vesile olduysan ondan bir sevap da sana geliyor vesile olduğun için. Ama diyor kim de bir şerre sebebi vesile olursa. Mesela diyelim ki bir adamı içkiye başlattın. Bir adamı dövme, dövme yapmasına sebep oldun. Dövmeyi güzel gösterdin ona. O da baktı senden sebep dövme yaptırdı koluna veya içki içti veya zinaya gitti. Sen sebep oldun. Veya küfre alıştırdın. Yani her yaptığı o haramı her seferinde yapmasından sen sebep olduğun için hem o günah, o günah ona yazılıyor hem de sebep olan kişiye bir günah yazılıyor.
Yani hocam siz bu konuyu böyle hani dalgaya alarak şey yaptığınız için sizden sebep belki insanlar da aynı şekilde devam edecek yani. O yüzden biz şerre sebep olmayalım. İnsanları ona teşvik etmeyelim. Biz hayırlı işlerde, hayırlı işlerde öncülük yapmaya çalışalım. Ben bu gibi meselelerde niye uyarıyorum hani ben ne yani ben uyarmadım diyelim, kimse uyarmadı. Birbirimizi uyarmazsak ne yani, ben şimdi burada size düşman olmuş olmuyorum ki, asıl ben sizi kendime yakın gördüğüm için, iyiliğinizi düşündüğüm için uyarmaya çalışıyorum. Çünkü dinimizde üç şey var insanın dinden çıkmasına sebep olan şey. Haram bir şeyi helal görmek veya helali haram görmek veya İslam'la ilgili bir meseleyi hafife almak. Bak, İslam'la ilgili herhangi bir şeyi hafife almak, dalga geçmek, alay etmek de insan dinden çıkmasına sebep oluyor. Allah korusun. Mesela bir insan diyelim ki namaz kılmayabilir. Kıl, yani kılmayabilir derken yani tembelliğinden dolayı kılmıyor diyelim adam. Kılınmasının farz olduğuna inanıyor. Allah emretmiş diyor ama şu an tembelliğimden dolayı kılamıyorum derse bu adam çok büyük bir günah sahibi oluyor. Bu, bu ameli terk ettiği için imansız ölme tehlikesi de var. Ama o ameli işlemedi diye insan kafir olmuyor. Ama hafife alırsa, ya ben zaten spor yapıyorum ya, o spor yapmayanlar için falan derse, böyle hafife alırsa o meseleyi dinden çıkıyor Allah korusun. Veya bir insan içki içti diye kafir olmaz ama bir dubleden bir şey olmaz ya. Hani hafife olursa Allah'ın yasak kıldığı bir şey veya emrettiği bir şey, bu insan dinden çıkıyor. Sizin mesela o konuda da bir hafife alma, bir dalga geçme, bir alay alma gibi bir mesele var burada yani. Yok hadis, o hadiste hani hadisler de var. İşte orada altı da yapsan olur. Sahih, sahih mi falan, böyle bir alay alma gibi bir konu var. Daha da uzatmayacağım hocam yani. Bundan bir tövbe etmekte fayda var. Bir dahaki seferde böyle bir dinlemek nasip olursa size. Söyleyin gençler, geçen sefer böyle bir olay oldu. Böyle bir genç bir kardeşim de bir video çekmiş. Bana da dinlemek nasip oldu. Bu dini konularda aslında gerçekten biz hani öyle dalgaya almamak lazım, hafife almamak lazım. Biz öyle bir şaka olsun diye bir şey yaptık ama yanlışmış dinimize göre. Hani öğrenmenin yaşı yok. Belki bilmeyebilirsiniz bu konuları, hani bilmiyorum. Belki bilerek yapmak hepten yanlış. Hani bilmeden yapmak da yanlış. Bilmeyebilirsiniz. Gençler böyle bir şey varmış dersiniz. İnsanlara da böyle bir hayırlı bir şekilde konuşursanız. Çünkü sizi takip eden bir sürü insan var. Siz buradan güzel bir örnek olduğunuz zaman dini açıdan spor yapmak kötü bir şey değil. Spor yap, vücudun sağlıklı olsun. Peygamberimiz diyor, güçlü mümin güçsüz müminden hayırlıdır. Maddi manevi her şekilde. Yani güçlü olmak güzel bir şey. Bedenin sağlıklı olursa ibadetlerini daha güzel yaparsın. Allah yolunda daha güzel hani insanlara dini tebliğ edebilirsin. Düşünsene hasta olduğunu, sürekli hastasın, yürüyecek halin yok, ne camiye gidebilirsin, ne bir insanlara faydalı olabilirsin, ne çalışıp helal rızık kazanabilirsin. Yani sağlıklı olmak güzel bir şey. Spor yapalım. Şartlarına uygun bir şekilde, böyle yanlış ortamlarda olmayacak şekilde. Yani spor yapmak kötü bir şey değil ama yani spor yaparken de hocam yani dalgayı almayalım, olayı almayalım işi. Tamam gülelim, öğrenelim, neşe olsun. Ben de arada izliyorum sizi, güleyim böyle komiklik olsun diye ama dini konular olduğu zaman işin içinde yanlışa düşmeyelim.
Yani böyle bir elli altmış sene gülüp eğleneceğiz diye sonsuz sonsuzu kaybetmeyelim, sonsuz ahiret hayatımızı. Dünyada biraz sıkıntı çekelim. Gerekirse gülmeyelim bir de aslında. Yani gülmek güzel bir şey. Tebessüm sadakadır. Gülmek güzel bir şey ama yani dünyada insanları bir kahkaha attıracağım, bir güldüreceğim diye Allah korusun sonsuzu kaybetmeyelim. O manada söylüyorum hocam. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı günler dilerim.